Gençler, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Yuppi. O yüzden kanalıma abone olmayı, yorum atmayı ve o minik bildirim çanını açmayı unutmayın. Like ve like atarsınız. Like düğmesi rengarenk oluyor. Bunu unutmayın. Bu bir YouTuber taktiğidir. Evet, şimdi konulara, şimdi yapacağımız şeylere değiniyoruz. Öncelikle bizim artık bir gelişmemiz lazım. Böyle işsiz gibi oturmayalım. Biraz çalışalım. O yüzden de ilk önce odun kırmakla başlıyoruz. Hemen domuzcuk, domuzcuk, git domuzcuk. Hadi, hadi. Oh! Arı kovanı buldum. Bu bir işaret. Gel buraya. Nom nom nom. Oh. Yeah. Yeah. Açız. Nom nom nom. Koyun eti. Koyun eti. Nom. Yeah. Koyun eti. Mm. Şey ama yapacak çok nom nom nom. Nom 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 nom. Ah. Kar bu devirde karnımızı doyurmamız lazım. Açız aç. İnekler o yüzden yumrukla avlıyoruz. Vur. Vur. Hadi. Hadi. Hmm. Hmm, bir tane sıra diyeyim. Nom nom nom. Tavuk eti zehirli olabilir ama yemeyeceğim. Şurada yeter.
Hemen taş kazmaya geçelim. Çünkü tahta kazma kadar kötü bir şey yok. Çok sıkıcı bir şey. At. Ver şunları da. At şunu şuralara. Şöyle. Ya. İlla ben elimle mi yapmak zorundayım? Üstüne iki kere basınca niye olmuyor? Neyse, kendi kendime konuşuyorum gibi oldu. Zaten kendi kendime konuşuyorum ama. Şimdi arkadaşlar ne düşünüyorum? Fırın, bir tane fırın yeter bize. Hesapladım tam. Sekiz. Bir tane arttı. Bak bir tane arttı demiştim. Hop. Promenantçı. Evet, kesinlikle promenantçı. Evet. Ev yapmayı planlamıyorum yani dört beş bölüm boyunca. Ve ne yapacağım? Ben yani video içinde maden yapmayı sevmiyorum. O yüzden video dışı maden yapmayı planladığım için o kadar madene girmeyeceğim. Zaten on on beş dakikalık videonun on dakikası maden olsa, e beş dakikada da şeylerimizi halletsek, bir yere gitme, hadi diyelim iki dakika buradan buraya geçmek falan. Eşyaları yapma otuz, otuz saniye falan diyor. Zaten video bitirmek de otuz saniye falan. Kaçın!
Yok. Şuraya hemen müsait bir yere koyayım. Güneş tam tepede değil batıyor da. Gel lan. İskelet sesini duydum. Oy oy. Koçum. Büyüdüm de seni mi öldüreceksin? Birine kavlayacağız. Çektiğim şeyler bak ya. Hop son vuruş. Kaç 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 kaç. Kaç. Run. Komiyim ya. Eh. Ne komiyim değil mi arkadaşlar?
Bak bak. Hemen de meraklı. Ne kadar meraklı, meraklı ya. Tövbe bismillah. Ne kadar meraklı. Gelin lan. Alayınızı öldüreceğim oğlum sizi. Oğlum alayınızı gelin lan. Hop. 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 bir sekiz P V P'si gibi. Vay. Dönemedim. Bilgisayarda olmadı. Bilgisayarda olmadım için. Yani bilgisayarda şu video atmayı düşünmüyorum ben zaten. Daha bilgisayarda Minecraft yok. Alacağım. Eğer YouTube'dan para kazanabilirsem ilk işim şey olmak için, böyle bir para kazanmak için, yani bak, bak bunu geçelim. Herkes para kazandığı için devam ediyor. Yoksa boş boşuna şey yapmaz ama ben bunu mesela para kazanmak için değil YouTube'a. Canım sıkıldığı için başladım. Sebep bu. Sakın orada patlama. Alayına dalarım bak senin. Oh! Ağaca üzüldüm. Yazık ağaç. Arkamdan mı geliyor lan? Şuradan derileri de al. Deri zırh yaparım herhalde ha kendime. Lan! Pislik. Bir tane vuramazsın lan bana. Dur. Geliyor.
Doğacak tüm mobla-, moblar. Yağmur bitmeyecek. Bari yağmurun altında da, da bir şey yapalım. Bomboş şarkılar söylüyorum. Ben niye söylüyorum harbi ya? Bari yağmurun altında videoyu bitirelim. Dur. Canım, böyle daha çok seviyorum. Yani beş bir. Şimdi bitişe yapalım. Evet genç. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lan! Buraya kadar iyi ki izlediniz. Gördünüz inşallah orayı. Dur. Ha. Kendin videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu söylemeyi unuttum. Bari bitişte söyleyeyim. Eğer başka bir şeyler, başka seriler istiyorsanız yorumlara yazın. Duruma göre yapayım. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.